Bugün minik somun ekmekler yapacağız. Bunun için yarım paket yaş mayayı 1,5 su bardağı ılık suyla önce eritiyorum. Ardından bir silme yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Maya ve şeker eridi. İçine şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi yine 250 milililik bir bardakla 4 bardak un koyacağım içine. İlk 3 bardağı koyup karıştıracağım. Son bardağı üstüne ekleyeceğim. Yine 4 bardak yeterli gelmezse de üstüne ekleme yapabilirsiniz. Ama cıvık bir hamur olması gerekiyor. 4 bardak genelde yeterli gelir. Üçüncü bardağı ekledim. Önce şöyle kaşıkla sıvı karışımın ve unun birbirine geçmesi için karıştırıyorum. Şimdi dördüncü bardağı da yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyorum. Önce yarısını ekledim. Son kalan yarım bardak unumu da şu şekilde ekleyip artık tamamını karıştırmaya başlıyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Burada yoğurma işlemi çok önemli. Uzun uzun bütün hamur birbirine geçene kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra şöyle bir streç filmle kaplıyoruz. Katlayamıyoruz. Ardından üstüne bir bez örtüyoruz. Ve 1-1,5 saat böyle mayalanmaya bırakıyoruz. Bir saatlik mayalanma süremizin sonuna geldik. Hamurumuz böyle kabarmış. Şöyle tezgahın üstüne şu şekilde katlıyorum önce. Şöyle bırakıyorum. Ardından bir bıçak yardımıyla bu şekilde parçalara ayırıp bezeleri yuvarlıyorum. Bu şekilde bezelerimizi 10 dakika kadar bekletiyoruz. 10 dakikalık mayalanmamız sona erdi. Şimdi şöyle hafifçe tezgahı unluyorum önce. Bütün hamurlarımda aynı işlemi uygulayacağım. Bu şekilde parmaklarımla açtıktan sonra içeriye doğru katlayarak şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi ikinci ekmeğim de hazır. Bunu da kenara alıyorum. Bütün bezelerimizi ekmek şekline getirdikten sonra tepsiye şu şekilde diziyoruz. Bu ekmeğin en önemli püf noktalarından biri son aşamada tepside üzerine başka bir tepsi örterek 20 dakika yarım saat mayalandırmak.
Şimdi 20-25 dakikalık tepsi mayalanma süremin sonuna geldim. Ekmeklerim çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi keskin bir bıçak yardımıyla bu şekilde kesikler atıyorum. Ezmeden sadece derin çizikler atıyoruz. Ezmemeye dikkat ediyoruz. Fırınımı daha önceden 250 dereceye ayarlamıştım. Ekmeklerimi yine bu şekilde tepsi üzerine örtülüyken bu şekilde fırına koyacağım. Fırına koyduğum ekmeklerimin altına bu şekilde bir fırın kabıyla su koyuyorum. Ve 20 dakika boyunca üzerinde kapağı varken pişmeye bırakıyorum. Süremiz bitti. Fırından üstünde tepsi olan ekmeklerimizi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi ekmekler kabarmış ve hafif kızarmış. Şimdi bu şekilde tekrar fırına koyacağım. Ekmeklerimi fırına böyle koydum. Şimdi bir de böyle üstleri biraz daha kızarıp pişene kadar fırında bekleyecekler. Yine 250 derecede çalışıyor fırın. Şimdi ekmeklerimin üzeri kızardı. Üzerine böyle bir bezi ıslatıp bu şekilde seriyorum. 15-20 dakika durduktan sonra yemeğe hazır hale gelecek. Dışı çıtır çıtır, İçi ise yumuşak oldu. Afiyet olsun.